Bir mücadele, bir hak mücadelesi içindeyiz. Ve kimsenin bize acımasını istemiyoruz. Çünkü biz sadece hakkımız olanı istiyoruz. Sadece kendimiz için değil, aslında adil yargılanma olmadan toplumsal mücadelenin önü açılmaz. Yani çok başat bir şey, temel bir şey. Şimdi bize ses çıkartmayınca arkasından kanıksanıyor ve bakın neler oldu, arka arkaya ne kadar çok olumsuz gelişme yaşandı. Artık avukatları baktıkları davalarla mimliyorlar. Yani şimdi baroların karşı karşıya olduğu saldırılar ve benzeri hepsi avukatların bugüne kadarki sessizliğinin verdiği cüret. Yani o kadar sessiz ve tepkisiz kalıyoruz ki bazı meselelere. Sadece bir açıklamayla geçiştiriyoruz. Öyle olunca ne oluyor? Öyle olunca da işte cüret edebiliyor yani barolara neler söylendi bugüne kadar. Barolar Birliği Başkanı bile kendi seni eleştirebilecek, sarsabilecek, kendisini yerinden edebilecek baroların olduğunu düşünemiyor bile. Yani bu sadece bizimle ilgili olan bir mesele değil. Evet, simgesel olarak biz kendimiz için adalet istiyoruz. Müvekkillerimiz için adalet istiyoruz. Ama asıl mesele toplumda adil yargılanmanın olmaması. Şunu diyoruz ya, biz tutukluyuz arkadaş, elimiz kolumuz bağlı. Ona rağmen direniyoruz ya. Ona rağmen direniyoruz. Hiçbir yolumuz kalmadı, kendimizi ölüm orucuna yatırdık. Ona rağmen direniyoruz. Siz bir yol bulabilirsiniz. Sadece hareketlerini istiyoruz. Derdimiz bu. Yoksa hani diyor ya Ozan, can için yalvarmam sana, mazlumlar bana darılır. Biz gerçeği yürü demişiz. Gerçeği istiyoruz. Adil yargılanmayı istiyoruz. Bundan fazla bir şey değil. Ve bunu bütün halkımız için istiyoruz. Sadece kendimiz için değil. Bunun bilinmesini istiyorum.